İman nasıl ki bir nurdur, insanı ışıklandırıyor. Üstünde yazılan bütün mektubat-ı Samedaniye'yi okutturuyor. Öyle de kainatı dahi ışıklandırıyor, zamanı mazi ve müstakbeli zulümattan kurtarıyor. Şu sırra Allahu veliyyullezîne âmenû yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur ayet-i kerimesi işaret ettiği gibi وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ ayet-i kerimesi dahi bu sırrın aksi cihetine işaret eder. Ben bu sırrın bir sırrına dair gördüğüm bir temsili beyan ederiz. Şöyle ki, bir vakayı hayaliye de gördüm ki, iki yüksek dağ ve tepeleri arasında dehşetli bir köprü kurulmuş. Uzunluğu bir saat kadar. Altında uçurumlar içinde akan harika bir sel fışkırıyor. Bu köprüden geçmek zaruriymiş. Ben de baktım ki o köprünün başında sağda ve solda iki yol var. Sağ yolun başında nurani, parlak bir zat duruyor. Elinde bir lamba var. Bu lamba hem kendini gösteriyor hem yolu ışıklandırıyor. O nurani zat bana dedi, bu lamba iman nurudur. Onunla yürürsen hem selamette kalırsın, hem yolu ve sonunu görürsün, korkmazsın. Sol tarafta ise başka biri var. Elinde ise bir fener var ama kararmış. O bana diyor, bu akıldır yeter. Göz var, yol görünüyor. Başka ışığa gerek yok. Gel, benimle yürü. Ben onunla yürümeye başladım. Fakat adım attıkça yol kararıyor, korkular büyüyor. Karanlıkta sarp kayalar, yırtıcı hayvanlar, uçurumlar. Her adımda dehşet artıyor. Ben eyvah dedim. Geriye döndüm ama o nurani zatı ve onun yolunu kaybettim. Sonra biri geldi ve bana iman lambasını verdi. Lamba açıldı, her şey aydınlandı. Baktım ki korktuğum şeyler aslında gölgelerden ibaretmiş. Aslan sandığım şey bir ağaç gölgesiymiş. Uçurum sandığım yer bir küçük tümseymiş. Yani imanla her şey yerli yerine oturdu. İkinci nokta diyor ki, iman sadece bir inanç değil, aynı zamanda bir ışıktır. Bu ışık sayesinde hem kendini tanırsın, hem kainatı okursun. Hikayede ne anlatılıyor? Hayat, iki dağ arasında kurulmuş tehlikeli bir köprüye benzetiliyor. Bu köprüden geçmek zorundasın. Geri dönüş yok. Yani bu hayat yolculuğu.
Bu yolda iki seçenek var. İmanla yürümek, elinde Allah'ın verdiği nur, ışık, rehberlik var. Yalnız akılla yürümek, karanlıkta her şey seni korkutur, yanlış yorumlarsın. Bu temsilin mesajı nedir? İmansız bir hayat, gözleri açık ama kalbi kapalı bir insanın hayatı gibidir. Her şey karanlık, her olay korkunç görünür. Ölüm, kabir, gelecek hep korkutucu. Ama imanla bakan biri her şeyi anlamlı görür. Ölüm bile bir yok oluş değil, başka bir aleme geçiştir. Felaketler bile bir sınavdır, geçicidir. Yani ışık açılınca karanlık sandığın şeyler anlam kazanır.